Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. FC 26 futbol dünyasında birlikteyiz. Ultimate Team'de kadro kurma görevleri nasıl yapılır? Bunların püf noktaları nedir? Nelere dikkat etmek gerekir? Kısa öz bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Kadro kurma görevleri aktiftir, değişir. Özellikle oyuncular kısmı günlük, haftalık, sezonluk olarak gelir, gider, değişir. Buradaki sürelere dikkat etmeniz gerekiyor. Misal buradaki Paul Pogba kardeşimizin 8 günü kalmış. 8 gün içerisinde yaptın, yaptın, yapmadın gider. Mesela 9 günü kalmış. Bu arkadaşımızın 1 gün 20 saati kalmış. Bir gün 20 saat içerisinde bunu geliştirmeyi yaptın, yaptın, yapamadın, uçar, gider, yenisi gelir. Sürekli değişkendir. Sürelere dikkat edin. Özellikle bir şeyi başladığınızda, mesela bunun 3 günü var diyelim ki, Pogba'dan örnek veren. Bir gün 20 saat var. Sen buna başladın. Şöyle girdin. Birkaç tane kadroyu buraya yapıştırdın. Gitti işte 86'lığı verdin. 86'lık 85 bayağı iyi <laughs> istiyormuş. 4'ünü bitirdin. Kaldı 20 tane, yetiştiremedin. Ne oldu? Silindi gitti. Bütün hepsini kaybedersin. Hiçbir işe yaramaz. O yüzden bir kadro kurma görevine girdiğinde bitirebileceksen başlamanı öneriyorum. Bitiremeyeceksen ziyan edersin. Yazık olur. Çünkü sadece küçük ödüller alırsın. Mesela 84'ü bitirdin. Şu altın paketi alırsın. İşte jumbo altın paketi alırsın. Ama iki tanesini bitiremedin. Yarım bıraktın. Süre bitti ve bu kaç günü varmış? 3 gün. Silindi gitti. Ne oldu? Gitti işte. Bütün o kadrolarla o küçük ödülleri alırsın. Bunu kaçırırsın. O yüzden burada yapabileceklerine önem vermek gerekiyor. Alabileceklerin kimse oraya yatırım yapman gerekiyor. Ve genelde de büyükten başlarsan, yani kadro derinliğin nedir, nasıl değildir, kolay mıdır değil, büyükten başlamak daha avantajlı. Ama buna başlamadan önce de mesela şu 33 tane oyuncu istiyor. Gerçekten 33 tane oyuncum var mı buna verebilecek? Bir kendi kadrondan kontrol edeceksin. Mesela yılın oyuncusu diyor. Sen de yılın oyuncusu var mı? 83'ü tamamlayabilir misin? İşte Fransa'dan oyuncum var mı? Bunları kontrol ederek girmende fayda var. Daha yararlı olacaktır. Vay, bak bunu yeni gördüm ben şimdi. Vay, 82-84'lük bir oyuncu. Genel reytingi 85. Bak bu adam kolaymış. Kaç günü var? 6 günü var. 6 gün içerisinde 82-84 kadroyu takasla bu oyuncu verilir. Ha şu var tabii, 85'lik oyuncu sana işine gelir mi? Gelmez mi? 85'lik bir oyuncuyu başka bir yerden alabilir misin? Alamaz mısın? Bunların da yine takdiri sana kalmış bir şey. Bunu sen değerlendireceksin. Ve ben bu oyuncuyu başka yerlerden, paketlerden çıkarırım. Hiç gerek yok. 20 küsur tane oyuncuyu niye vereyim diyorsan o senin tercihin. Yükseltmeler aslında avantajlıdır. Yükseltmelerde küçük oyuncularını, yani gen sayıları düşük oyuncuları mesela şurada olduğu gibi yükseltme imkanı verir.
Burada da mesela kendin oluştur diyebilirsin. Kadro kurucuyu oluştur diyebilirsin. Kilitli olanlar kilitlidir. Gerek yoktur. O anlama gelir. Yani buraya herhangi bir futbolcu kartı koyulmayacağını söyler. De bu da şu anlama geliyor. 2, 4, 6 tane oyuncuyu koyarak bu yükseltmeyi yapabilirsin anlamına geliyor. Görev şartları da sağ tarafta gösteriyor. İşte ilk 11'de 6 tane nadir oyuncu olacak. İşte bu nadir oyuncu nedir? Nadir oyuncular şu sembol olacak. Nadir oyuncularda. Şöyle küçükten bir sallayalım da hepsini şey olmasın. Yani şu sembol olacak nadirde. Şu nadir değil. Eğer ki altın mesela bronz istiyorsa nadir bronz bu. Şu nadir olmayan bronz. Gümüşte de bu nadir olan bronz. Bunun nadir olmayan elimizde yokmuş. Altında gösterelim. Mesela bunlar nadir olmayan altın. Nadir olanlar da şunlar. Arka desen biraz daha belirgin oluyor. Oradan çözebilirsiniz. Tam altın diyor. 6 tane oyuncu diyor. Hepsi kadrodaki 6 tane altın oyuncu diyor. Bunun isterseniz kulüpten veyahut aynı oyunları biriktirdiği, yani aynı oyuncuları biriktirdiği, işte bize bir tane Katoto kalmış. Buradan da seçebileceğiniz gibi bu tip herhangi bir özellik istemeyen kadro kurma görevlerinde L3'e basarak kadro kurucuyu seçebilir. Bizden altın istediği için altın diyebilirsiniz. Pozisyonu yok say. Çünkü pozisyonu yok saymak daha iyidir. Yani herhangi bir kartı koymak istiyorsanız pozisyonu yok say. Düşükten yükseğe. Basın. Kurdu. Dizdi. Ne eksik? Nadir oyuncu diyor. Bunların hepsi nadir olmayan oyuncu. Buradan kendiniz manuel olarak seçebilirsiniz. Mesela şunları al. At. Mesela şunu al. Nerede? Al 79'da al. Al bunu da at. Çünkü 6 tane. Yani hepsini istiyor. Hepsi nadir olacakmış. Bizde de öyle düşük oyuncu da yok. Ha. Bakayım. Vallahi yok. Şuradan bakarsak. Şöyle geri gel. Şunu geri bir sıfırla. Düşükten yap. Hep bunu bu sene biraz zor yapmışlar. Çok pratik değil. Oo bak hiç şeyimiz yok. Hiç efektif olmayacak. Çünkü dandik oyuncumuz yok. Ama biz göstermek için yapalım şöyle. Rashford korkma, seni vermeyeceğiz. Bir tane de şuradan 81'i koyalım şuraya. İşte. 6 tane nadir istediği için 6 tane nadir altını koyduk. Herhangi bir şekilde kimyadır, reytingdir, şudur budur şart olmadığı için göndere bastığın anda 79 üzeri size iki tane oyuncu verecek. Fakat biz burada 81'lik bir oyuncu, 80'lik oyuncu verdiğimiz için pek efektif, kullanışlı olmayacağı için bu stratejide 80'lik oyuncuları vermek pek mantıklı değil.
Buradan çıkmak için de yine L3'e basıyorsunuz. Kadroları sil diyorsunuz ki bunu hafızaya almasın. Herhangi bir yerde bu oyuncuyu verdiğinizde uyarı gelmesin. Kadro kurma görevlerini bu şekilde tamamlıyoruz oyun severler. Ödülleri de şuradan çıkalım. Mağazaya düşüyor. Mağazaya girdiğimizde çıkan paketleri buraya listeliyor ve buradan temin ediyoruz. Şu anda düşen bir paket olmadığı için bize bir şey göstermiyor. Kadro kurma görevleri çeşitli. Tümünü buradan görebildiğiniz gibi oyuncular, yükseltmeler, görevler, altyapı, bunların hepsi burada. Eğer ki oyuncularla ilgili daha kısa yol takip etmek istiyorsanız yazdık mesela favorileri ekle diyor. Jordi Alba'yı koyduk mesela. Bakın favorilerde Jordi Alba. Buralardaki arzu ettiğiniz kadro kurma görevlerini favorilere koyarak da bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Ya da tekrardan gelip onu buradan atabilirsiniz. Artık favoriler gitti. Bu şekilde de el verdiğince, dilimiz döndüğünce kadro kurma görevlerinin püf noktalarını sizlere aktarmaya çalıştık oyun severler. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.